Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün açılışı akşamdan yapıyorum. Çünkü annemle oturuyorduk ana kız. Dedik ki bugün ne yapsak ne yapsak. Bu arada Oğluş'u bugün doktora götürdük annemle. Çok şükür bugün daha iyi. Allah'ıma bin şükür olsun. Aşkım da daha iyi. O da bugün işe gitti. Çok şükürler olsun. Ay kaç kere şükürler olsun dedim böyle aşkım. <laughs>
Tabii aşkım şimdi ya çok şükür yani kalktık, ayaklandık arkadaşlar. Hani ben hani uzun zamandan beri böyle bir şey başıma gelmiyordu.
Allah'ıma şükürler olsun vallahi.
Hani çok böyle şiddetli bir sıtmadır, ateştir vesaire dedim acaba korona mı oldum, ne oldum ben böyle?
Bir daha da gelmesin. Allah korusun. Neyse ki test yaptırmış, negatif.
Sonra tabii zaten her şey yolunda.
<laughs>
İşte mideyi üşütmüşüz yani midede yediğimiz bir şey dokunmuş iş yerinde, yemekhanede. Birkaç tane daha arkadaş böyle aynı şekilde mağdur oldu yani bu durumdan. Bir günde toparladım Allah'ın izniyle.
Çok şükür aşkım. Ben de alışık değilim. Aşkım bir anda hasta, oğluş bir anda hasta. Vallahi annem olmasaydı o akşam hem oğluş hasta hem aşkım hasta. Çok kötü bir gece geçirdik. Toparlayamazdık kendimizi. Vallahi anneme diyorum o gece diyorum seni arardım çıkın gelin diye diyorum. <laughs> Hani Allah kimseye vermesin. Hastalık da geldi mi hepsi birden geliyor. Bu arada oğluşu doktora götürdük. Sadece dişten dolayıymış bu ateş, işte iştahsızlık falan. Neyse ki normalmiş yani.
Yani tahminler doğruymuş yani.
Evet, tahminler doğruymuş. Yani herkes de buradan bilinçlendirmiş olayım. Neyse, o uyuyor şu anda. Onu erken erken uyuttuk. Biz de böyle canımız yaprak sarma istedi. Ben en son ta yılbaşı akşamı için sarmıştım. Tuğbalar gelecekti, hatırlıyor musun aşkım? Bir daha da o günden sonra hiç sarma yemedik.
Hatırlıyorum tabii ya. Vallahi yiyemedik yani, bilmiyorum sas hiç.
Hı. Ne yapayım, çocuktan vakit mi kalıyor?
Yani evde bir yaprak saranımız yok yani.
Hı. Bunları da geçen yaz, yani geçtiğimiz yaz ben hamileydim. Annemle beraber şişelere koymuştuk. Çıkardık onları şişeden, haşladık bir güzel.
Ne diyordu ona?
Salam, yani tuzsuz ama kola şişesinin içine hiçbir şey koymadan koyup asitiyle kapatıyoruz.
Salamura.
Burada da iç hazırladık işte. Pirinç, soğan, maydanoz, dereotu, nane. Ondan sonra işte baharat, tuz, salça, domates. O kadar. <laughs> Şimdi bunları bir güzel saracağız.
Şimdi bunları
Sonra tencerelerimize dizeceğiz. Ay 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 ay. Şimdiden canım çekti vallahi. Kokusu bile yetti şu yaprağın. <laughs>
zaten arkadaşlar demin kamerayı alıp geldiğimde ilk gördüğüm sahne direkt bir tanesi atmış çiğniyordu ağzında yani.
Bana şey diyor.
En sevdiği şey.
Seni çekerim ama diyor bir şartla diyor. Sakın da çiğ pirinç yeme diyor. Ama dedim tuzuna bakmak için yedim. Hadi oradan hadi oradan diyor. Hamilelikten kaldı bu alışkanlık. Hala daha katır kutur pirinç yiyorum. Ara ara alıyor yani.
Çok merak ediyorum arkadaşlar. Aranızda böyle var mı hani hamilelik süresince böyle kuru çiğ pirinç yiyen böyle?
Haftada 1 kilo baldo pirinç yiyordum. Şimdi neyse ki öyle yemiyorum artık. Ara ara böyle işte pirinçle bir şeyler yapacağım zaman bir şey atıyorum ağzıma, bir kaşık.
Hani baya baya şaka değil yani böyle çekirdek çıtlar gibi bildiğin pirinç yiyordu böyle kaşık kaşık böyle katır kutur onu çiğniyor çiğniyor kıra kıra yiyordu ağzında.
<laughs> Evet. Katır kutur yiyordum. Evet.
Hep korktum dişleri kırılacak diye korkuyordum yani.
Aynen. Allah'ıma çok şükür bir şey olmadı. <laughs> Allah da olmasın inşallah.
Çok merak ediyorum senden başka var mı? Varsa lütfen yorumlarda söylesin yani.
Evet, ben de merak ediyorum. Hamilelikten kalma alışkanlık oldu bana.
Aynen öyle. O zaman aşkım
O zaman hadi içeri gidelim de başlayalım. Hem televizyon izleyeceğiz. Sadakatsiz var bu akşam. Annemle full böyle fanatik bir Sadakatsiz izleyicisiyiz. Aşkım da seviyor.
ben de bakıyorum ara sıra.
Onu izlerken yaprağımızı da saralım.
Tamamdır.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on.
Sarmalarımızı sardık, bitirdik. Biraz da iç harcımız kalmıştı. Dolapta kabak, biber, patlıcan vardı. Onları da doldurduk. Şimdi onları da göstereceğim size. Sarmamız burada. Şimdi ben bunu dolaba koyacağım. Yarın akşam pişiririz artık. Yarının yemekleri şimdiden hazır. Burada da dediğim gibi patlıcanımız, kabağımız, biberimiz var. Şimdiden bizlere afiyet olsun. Bu arada patlıcanla kabağın içlerine oydum biliyorsunuz. Sonra da onları böyle doğramıştım. Ziyan olmasınlar dedim. Böyle ocağa koydum. Yarın böyle yufkam var. Yufkanın içine böyle börek gibi falan yapayım diye düşündüm. Onları da şimdi böyle kavurdum. Altını kapatacağım. Yarına hazır olmuş olsun.
Dün akşam en son annemle birlikte yemek yapıyorduk. Yemeklerimizi de şu anda ocağa koyduk. Oğluşum gece çok huysuzlandı. Çok ağladı. Dişlerden dolayı halimiz haram. Nasıl desem gerçekten perişan olduk diyebilirim. İnşallah gün geçtikçe daha iyi olacak. Dişleri bir çıkaralım. İyi olacağız değil mi annem? Dur ben seni yere indireyim, devam edeyim konuşmaya. Aşkım da işe gidip geliyor ama o da inanılmaz böyle ağır bir grip gibi böyle geçiriyor. Covid falan da değil. Yani inşallah en yakın zamanda iyileşir. Çünkü böyle sabah gidiyor, hava soğuk oluyor. Gün içinde güneş açıyor, hava ısınıyor. İşte terliyor ister istemez, yürüyor ediyor derken o da biraz üşütmüş. Oğluş da dün gece böyle nasıl desem erken uyudu. 8.30-9 gibi uyudu. Biz işte annemle gayet rahat sarmalar falan sardık. İşte gece 12.30-1'di yatalım dedik artık. Hani uyuyalım biz de dinlenelim hazır o uyumuşken. Biz bir yattık. 1.30 falandı. Sen oğluş uyan. Neyse keyfinde bir şey yoktu. Böyle yarım saat bir saat oyun oynadık. Ondan sonra dedim uyutalım. Ay sabaha kadar bir ağladı bir ağladı. O ağladıkça içim parçalandı. Gerçekten hani çocuklarımız hasta olmasın ya. Böyle nasıl desem ana yüreği herhalde. <laughs> İçim parçalandı onu hasta görünce. Yani hastadan kastım böyle huzursuz, huysuz, mutlu değil. Böyle her şeyden nasıl desem mutlu olamıyor. Böyle şey diyorum, ah diyorum oğlum diyorum artık diyorum uyu ya falan yapıyorum. Öyle söyleyince bile o kadar şey oluyor ki. Böyle masumlaşıyor, sanki ona kızıyormuşum gibi falan hissediyor. Kıyamam çocuğuma. Şimdi de yürütece koydum onu, yürüyor birazcık. Nazar da değdi. Dişleri de böyle bayağı bir zorladı onu. İnşallah daha iyi olacak. Anneciğim onu bırak. İnşallah daha iyi olacak. Gün geçtikçe iyileşecek diye düşünüyorum. Dişlerimiz çıksa rahatlayacağız. Bir tanecik oğlum. Dişlerim mi kaşınıyor anneciğim senin? Gördüğünüz gibi birazcık da etrafı toparladık. Annem sağ olsun sildi süpürdü. Şu anda diğer odaları da hatta süpürge tutuyor. Dedi Burak gelmeden yapayım dedi. Sana bir faydam olsun dedi. Sağ olsun iyi ki var yani, o olmasa bunların üstesinden gelemezdim gerçekten. Şimdi de şey diye düşündük. Hafta sonunda hava güzelmiş. Oğluş evde durmaktan çok bunaldı. Bayağıdır da pek böyle çok fazla dışarı çıkamıyoruz. Burada hava soğuk çünkü. Hafta sonunda güzel olacağı için dedik biz yarın Seferihisar'a gidelim. Aşkım gelemeyecek. Şey dedi, ben de böyle hafif nezle gibiyim. Hani çocukla dedi aynı yerde bulunmayayım. Ben de hafta sonu evde dinlenirim falan dedi. Biz de 2-3 günlüğüne gideceğiz işte. Babamlar da orada yalnız. Onlara annemle birlikte yemek falan yapalım böyle birkaç günlüğüne gene. Evleri toparlayalım gelelim diye düşünüyoruz. Hem bakarsınız hava güzel olur. Olursa beraber yürüyüşe falan çıkarız. Sizleri de götürürüm tabii ki.
Yani o iyi olsun da hani başka bir şey istemiyorum. İşte aşkım da tek başına kalacak. Ona da bir şeyler hazırlarım mutlaka. Çorba vesaire bir şeyler yaparım. İşte o da 2-3 gün kendi idare etsin. Sonra gelirim ona da bakarım. En azından o da böyle bu ağır dönemi atlatmış olur. Ondan sonra bir araya geliriz. Çünkü oğluş için korkuyoruz gerçekten. Hani biz büyükler bile böyle hasta olduğumuzda nasıl kötü oluyoruz. O garibim kıyamam ya. Hasta da değil aslında. Hani hastadan kastımız dişleri yüzünden. Yani inşallah o dişler çıkınca daha da rahatlayacağız. Değil mi bir tanem benim? Şimdi bir de birkaç sipariş vermiştim. Bir tanesi gelmiş. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Mutfakta şu an. Annem süpürgeyi bitirsin. Gidip alıp geleyim. Gösteririm sizlere de. Annem, canım, bal oğlum. Allah'ım. Ne olur böyle neşeli ol annem. Dün de böyle gündüz neşeliydi ama akşam olunca böyle birden keyfi kaçtı oğlumun. Huysuzlaştı. Canımın içi benim. Kıyamam sana bir tanem. Uykudan uyandık. Böyle keyfi biraz daha iyi. Allah'ıma çok şükürler olsun. Daha da iyi olsun inşallah. Dişleri çıksın. Daha iyi olsun benim oğlum. Çünkü iştahımız falan da kesildi. 2-3 gündür yemek de böyle pek fazla yemiyor. Mama da yemiyor. Beni de emmiyor. Baya böyle sıkıntılı günler geçiriyoruz. Değil mi annem? İnşallah iyi olacak. Dişleri çıksın, her şeyi yiyecek benim oğlum. Ham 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 yapacak. Bu kargomu gitti gidiyordan söyledim. Oğluşumuzun maması bitmişti. Annem de torununa mama almak istemiş. Bayağı da baktım bu arada internette ya da Migros'larda böyle o kadar pahalıydı ki 195 lira olmuş. Biz 163 liraya alıyorduk bir kilosunu. Ben de bunu gitti gidiyordan aldım ama ebebek yollamış. Satıcısı ebebekmiş. 168 liraya aldım bu arada. Şimdi açacağım, sizlere de göstereceğim. Hala 168 TL ise de açıklama kısmına linkini de koyacağım. Onu da belirtmek isterim. Şimdi bunu çıkarayım içinden. Bakayım tek elle yapabilecek miyim? Yaptım vallahi. Biz 2 numaraya geçtik. 6 ayı doldurduktan sonradan beridir içiyoruz. Böyle 1 kiloluk aldım. İçerisinde falan son kullanma tarihi de oluyor. Hatta şurada da var. 2023'e kadar son kullanma tarihi zaten. Evde bir tane vardı. Onu yarıladık. O yüzden dedim bir tane daha almış olalım. Bunu da aldık. Oğluşum afiyetle yesin bitirsin inşallah. Böyle içerisinde iki ayrı paket oluyor. Bunlar yarım kilo yarım kilo. Ben daha önce böyle metal bir kutuda alıyordum. 800 gramlık böyle bir kutumuz var. Bir tanesini açıyorum. Onun içine döküyorum. Bittikten sonra diğerini açıyorum. İkisini aynı anda açmıyorum. Her pakette de böyle bir tane kaşık çıkıyor mutlaka. Oğluşum da içeriden sesleniyor. Anneannesiyle beraber temizlik yapıyorlar içeride. Yerlere villa da çekiyorlar. Yani bu kaşıkları da genelde baharatlıklar için falan kullanıyorum. Öyle.
Dedim sizlere yaprak sarmalarımı da göstereyim. Onlar burada pişiyorlar. Tabağın altındalar. Piştikten sonra tabağı da kaldıracağım. Öyle de gösteririm. Burada da diğer dolmalarımız var. Bunları annem alt üst yapmış. O belki oğluş da yer bunlardan. Burada da oğluşa böyle pek biraz iştah olmadığı için dedim ki muhallebi yapayım. Pirinç unu, süt, bir de azıcık şeker koydum. Şimdi onu yapıyorum. Belki yer, oğluşuma da şifa olur. Yemeklerimizi yedik. Oğluşum da şimdi uyudu. Böyle bir yarım saat falan uyusun dedik. Ondan sonra uyandığında onunla ilgileniriz. Aşkıma da biliyorsunuz kış çayı almıştım. Ben kış çayı yapacağım şimdi. Anneme bana da ıhlamur yapayım diye düşündüm. Ben ıhlamur daha çok seviyorum. O da kış çayı hastası. Ona kış çayı yapacağım. Hatta sizlere de gösteririm şimdi. Hemen hızlıca hazırlıkları yapayım. Ondan sonra videomuza devam edelim. Şimdi böyle aşkım için koydum içerisine. Ayrıca buraya da kabuk tarçın çıkardım. Bizimkinin cam böyle çaydanlığı var. Onun içinde yapacağım. Bunun üstüne sıcak su koyacağım. İçine artık isterse limon falan da ekstra koyar kendisi. Şöyle koyayım. Bekleteyim, o buraya gelip içine kadar demlensin güzelce. İnşallah istediği gibi olur. Bu da annemle bana böyle içinde ıhlamur var. Ben birkaç tane de böyle elma kabuğu koydum. Bir tane de şuraya tarçın attım. Şimdi bunu da böyle kapağını kapatayım. Bu da güzelce demlensin. Altını da kısayım. Ondan sonra annemle biz de bunu içelim. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk canım aşkım.
Nasıl oldun?
Valla işte gördüğün gibi yani fazla hoş
Kıyamam sana ya.
halsizlik var, böyle uyku hali var. Ağzımın her yerinde böyle şey var, uçuk.
Ah canım aşkım ya.
Bütün şey uçuk arkadaşlar, böyle felaket bir durumdayım şu an.
Nereden buldu seni bu aşkım?
Konuşamıyorum. Botokslu gibi oldum şu an. Bülent Ersoy gibi oldum ya.
<laughs> Sana çay yaptım aşkım.
Vallahi çok böyle mis kokusu var şu anda.
İstedin diye. Var mı?
Bayıldım yani aşkım. Şu anda zaten bunu bekliyorum. Herhalde zaten demli şu an değil mi bu?
Evet demledim ben onu. Bayağı oldu yapalı. Sen gel diye bekledik burada.
Ben uyuyordum içeride de. Şimdi daha yeni uyandım, kendime geldim. Hemen.
İnşallah içte daha iyi ol.
Bu da tarçın değil mi bu da?
Evet aşkım, ister misin istemez misin bilemedim.
Hiç fark etmez, şu an ne varsa şifa olarak içeceğim valla.
O yüzden koydum.
Dur. Bunu şöyle denk getirmek lazım. Heh.
Denk getir bakalım.
Şimdi denk getiriyorum. Getirdim.
Adam prof. <laughs> Oo, güzel demlenmiş ha.
Yok be aman.
Bir tutam koydum, çok güzel oldu.
Hibiskus'tan kırmızı değil mi bu?
Evet.
O zaman bunu seninle ilk içtiğimizde bu kış çayını demiştik. Bu niye böyle kırmızı diye. Hibiskus demişlerdi.
Sonra öğrenmiştik. Bir de biz böyle pazardan beraber almıştık, hatırlıyor musun? Amca diyor şundan da al, bundan da al.
Hatırlıyorum.
Amca dedim ben hamileyim ama bir şey olmasın. O zaman alma kızım demişti.
Adam korkmuştu.
<laughs> Aynen.
Öyle yani arkadaşlar işte iyileşmeye çalışıyorum şimdi. Yani bir tek burnum kaldı. Allah'a şükür şeyim hani böyle nasıl halsizlik ve burun akıntısı var şu anda, böyle nezle gibi bir şeyim yani.
İnşallah daha iyi olacaksın aşkım.
Yani testleri falan yaptırdı zaten hiçbir şekilde hani korona ilgisi yokmuş. Onu biliyorum yani.
Çok şükür.
Onun içinin rahatlığı var yani onun. Hani bir iki tane test yaptırdım yani. Onun dışında işte dediğim gibi ilk baş böyle mideyle ilgili bir şey yaşadık. Hani yediğim dokunmuş sanırım. Ondan sonra işte derken bu şu an final şeyindeyiz yani.
Üşütme falan derken böyle.
Burunla atlattık mı inşallah iyileşeceğim ben de.
İnşallah aşkım.
Bu videoları ben çekmeyi özledim yani. Ama artık geldim hep yatıyorum uyuyorum yani. Halsizlik.
Evet.
Vallahi dağ gibi adamım ya. 105 kilo insanım valla. Hastalık hiç bakmıyor. Kaç kiloymuş, boymuş. Adamı deviriyor yani yatağa.
<laughs> Kıyamam sana.
Aynen öyle.
Bir de ben şimdi şey dedim. Hafta sonu işte annemlere gideceğim dedim. Aşkımı yalnız bırakacağım dedim. İçim de rahat değil ama yalnız yapabilecek mi?
Aşkım yani sizin için daha iyi olur. Hem oğlan artık çünkü dişinden dolayı artık evde de dört duvar arasında burada. Sen de bunu aldın. Hemen ben koca adamım ben yani bir şekilde yani bir çorba söylerim en kötü. Şurada bir kendim yaparım çorba, yanını hallederim yani.
<laughs> Zaten ben birkaç yemek şeyi hazırlar bırakırım sana.
Çayımı da yaparım.
Isıtır yersin sen.
Bakarım ben kendim sen merak etme.
Ya canım aşkım, kıyamam sana.
Tabii tabii canım hallederim ben yani. Çok kadar kötü değilim çünkü yani.
Hı hı. Çok şükür.
Elim ayağım tutuyor yani.
Allah'a çok şükür.
Tabii canım.
İyi o zaman sana afiyet olsun aşkım. Ben de annemle kendimize ıhlamur yaptım. Ben de onları bardağa koyayım, götüreyim, biz de içelim.
İyi hadi bakalım. Size de afiyet şifalar olsun.
Oğluşun ütüleri birikmişti. Onları ütüledim. Oğluşu da uyuttum. Annem de şimdi mutfağa kadar gitti. Ay çok şükür bitti bugün de. Yarın da Seferihisar'a gideceğiz. Size bahsetmiştim. Tam net değildi ama şimdi netleşti. Allah kısmet ederse oraya gideceğiz. İşte dedik kıyafetlerini hazır yıkanmışken hepsini ütüleyelim oğluşun. Buradan ayıracaklarımızı ayıralım. Bakalım yarın nasıl gideceğiz bilmiyorum. Yürütecimizi alacağız. Bebek arabamızı alacağız. Kıyafet alacağız. Mama alacağız. Ah ah. <laughs> Yükümüz ağır aşkım.
Aşkım bayağı bir aşağı inçik yapacaksınız yani.
Olsun yani, çıkarız, ne yapalım.
Ben işteyken gidecekler arkadaşlar.
Evet, aşkım gelmeyecek. O rahatsız olduğu için ben dedi gelmeyeyim dedi. Orada dedi daha çok hasta olurum dedi. En azından biz gelene kadar o da kendini böyle birazcık toparlamış olur.
Ya şimdi aşkım hasta hasta geleceğim oraya şimdi.
Daha iyi olmuş olur.
Hem ben keyif almayacağım. Hem de herkese bulaştıracağım sonra hastalığımı da.
Ay kıyamam.
Şimdi bak uzak duruyorum ne güzel. Hem 3 gün ben toparladım burada.
Evet.
Siz de bebeği toparlarsınız.
İnşallah ya şu oğluş toparlansın. Vallahi başka hiçbir şey istemiyorum. Çocuğum gülmeyi unuttu.
<laughs> Şey bak gülmeyi unuttuk be.
<laughs> Vallahi.
Hani şey var ya böyle hani çok böyle işte mağdur aileler oluyor işte çok fakir şey işte diyorlar ya gülmeyi unuttuk be vallahi.
Evet. Aynen vallahi aşkım.
Onun gibi oldu.
Şey ya, gerçekten en büyük huzur çocuğun mutluluğuymuş. Evdeki bir gülümsemesi, tebessümüymüş. Yani özledik günlerdir böyle rahatsız dişten dolayı. İnşallah o da toparlayacak, daha iyi olacak.
Ben de çok özledim valla. Hani işten geldi mi babacım diyor bana, ben böyle direkt gülüyordu.
Bir de şey ya, aşkım da şey böyle 2 gündür rahatsız olduğundan gidip öpemiyor da.
Şimdi böyle bakıyor.
Böyle uzaktan uzaktan bakıyor. O da böyle babasına beni kucağına al gibi bakıyor. Kıyamam ya.
Arkadaşlar kıyamam ama şimdi hastayım yani. Bunu bile bile öpmek de olmaz yani. O direkt şey olur.
Evet.
Günah yani o çocuğa da.
Kıyamam.
O yüzden uzak durmaya çalışıyorum ama içime eridi yani 2 gündür. Şu 3 günde hemen geçiversin de ben de iyileşeyim. O da iyileşsin.
İnşallah aşkım.
Her şey yoluna girsin yani.
İnşallah inşallah aşkım. Videomu da burada artık bitiriyorum. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
I can be a weapon. I can be your weapon.